Böyle kaldım bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven oynuyoruz ve ne yapacağız? Arkadaşlar biz 100 aboneyi geçtik. Fakat ne yapmayı unuttuk Kıvanç? Evet, kutlamayı unuttuk ve hemen aklımıza geldi arkadaşlar, böyle çok güzel bir şekilde giyindik.
Burada şu omzumdaki şeyleri göstersene, görmemiş olabilir.
Hemen evet arkadaşlar, Kıvanç'ın şu tarafında Sonic var, favorim. Bunlar da favorimden biri. Tatlı, bakar mısınız yarasaya? Çok tatlı bir yarasa var. Şimdi arkadaşlar yavaştan kutlayalım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada çok teşekkürler.
Burada kola aldım.
Bu hediyenin içinden bir anda biri çıkarmış. Ay, tıklanıyor mu? Yok. Aa, hediye.
Aa.
Bir tane de şöyle hamburgerlerimiz var. Pastamız vardı. Yok oldu yine. Sen mi alıyorsun ya?
<laughs>
Ben götürmüyorum.
Hayır.
Kendi kendine yok oluyor pasta. Burada harika ışığımız var.
Evet.
Hamburgerlerimiz falan var bence. Arkadaşlar ilk bir hamburgeri yiyelim.
Evet arkadaşlar.
Acıktım yani partiden önce.
Dur ben kolamı bir içeyim. Oh, bitirdim kolamı hemen.
Ay nasıl bitirdim?
Ya biraz içmişim video başlatmadan önce.
Ah, ben de şöyle kola alayım makineden.
Oh, bitti.
Oh.
Oh, bitirdim.
Ay kız dans ediyor. Dans eden kadın çıktı. Gördünüz mü? Aa, gidiyor dans eden kadın. Buraya mı geliyor? Gel parti. Oy, dans eden kadına benziyor gerçekten.
Evet, sokakta dans eden kadın diye bir şey vardı ya.
Ay çok güzel. Biraz milkshake içeyim. Hem çilek, hem kivi, hem çikolata, hem bulut yiyorum. <laughs> Neydi bunun adı? Ha, pamuk şeker. Hem dondurma ve pasta.
Versene. Pasta yiyelim.
Yiyorum ben şu an valla harika.
Hom nom nom.
Kıvanç yüzünü Sonic sandı. Oh harika.
Hom nom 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 nom. Hom.
Arkadaşlar ışığı açınca daha şey oluyor ya, yani olmuyor. Kapatınca daha güzel oluyor.
Ben yapmış gibi gelecek.
<clears throat> Şöyle içeyim şurayı da.
Oh, ben biraz daha içeceğim kayda.
Ne içeceğim? Oo.
Om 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 hom hom.
Ay midem karıştı. Her şey karıştı şu an.
Ay ben bir şeye gidip geleceğim. Tuvaletim geldi.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Ben dans edeceğim arkadaşlar.
Bekle.
Dur. Şurada dans etmem ama oldu.
Geldim geldim. Şaka şaka.
Şey gece şey açılıyor ya, o açılsa çok iyi olurdu.
Ne?
Çok mutluyuz.
Ne?
Hani ışıkları var sahne, oraya açılsa çok iyi olurdu. Ben mutluluktan uça uça.
Ben de yapacağım. Ben de.
Kıvanç niye ağlıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ay masaya girdim. Aa, kaldı. Olmadı, yine masada kaldı. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Kıvanç biraz daha yemek ister misin?
Hı hı.
Şu pastamız yine yok oldu. Kıvanç sen mi aldın? Bana bir şey oldu. Ben yokum. Ah buradayım. Ne oluyor? Kıvanç'a bir şey oldu. Pasta yok olunca. Ay arkadaşlar bir şeyler. Kıvanç ay ne oluyor? Hala dönüyorum. Dur şuna. Kıvanç alıyor arkadaşlar pastamı.
Gel gel bak ne yapacağım. İzle bir.
Ne oluyor ya?
Yuvi yuvi yuvi.
Dur şu an ne olduğunu hiç anlamıyorum.
Bili bili bili. Yuvi yuvi yuvi.
Biraz daha kola alacağım. Al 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 al.
Ben hala doymadım abi.
Nasıl ya? Bak ben de çilekli, kivili, kokolu, pamuk şeker.
Kola delisi. Baba nasıl içeceğim? Bak nasıl içiyorum kayda.
<laughs> Kıvanç arkadaşlar. Kim ışığı açtı?
<laughs> Oğlum ben açmadım oğlum.
Kıvanç ya sen açtın. Ne oluyor ya parti verirken?
Oğlum ben açmadım.
Ay açık değilmiş, sabah olduğu için öyleymiş. Ben de ne oluyor diyorum.
Oy bir çirkin yok.
Arkadaşlar yavaştan videomuzu bitirelim. Şuna çıkabiliyor muyum? Yok.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Kanalıma like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.